Selam. Ee, şimdi biz ne yapabiliriz peki bu büyük reset olayında ya da doğa mevzusunda diye sorular geliyor da. Ee, ilk olarak ne yapmanız gerekiyor? Çok önemli. Kendinizi sorgulayacaksınız arkadaşlar. Orada ne yapıyorsunuz? Onu sorgulayacaksınız. Neden yapıyorsunuz? Onu sorgulayacaksınız. Garip bir biçimde ben daha özelim, daha değerliyim, daha dikkate değerim, daha harikayım, daha şanlıyım, daha akıllıyım, daha özelim, daha nitelikliyim diye e, bu kafaları sistem size dayattı. Ve siz hakikaten öyle olduğunuzu zannediyorsunuz. Ve ona istinaden zaten şu anda bütün bu sıkıntıları yaşanıyor. Yani ya şu anda herkesin herkese tamamıyla bir mal muamelesi çekmesi, suistimal etmek için, kullanmak için bir araç olarak görmesinin temel nedeni bu arkadaşlar. Ve siz bunu sorgulamazsanız, siz nereye giderseniz gidin, hiç fark etmez. Hiç. Orasını cehenneme çevirirsiniz. Çünkü ne istediğinizi ve kim olduğunuzu bilmiyorsunuz. Ve bu sorgulama sürecini kendiniz içine dönmediğiniz sürece siz doğaya da çıksanız, işte konfor zonunu terk edemezsiniz zaten. Çünkü etrafınızdaki o insanlara bunu kanıtlamak zorundasınız. O yüzden zaten sistemden ayrılamıyor hiç kimse. Yani şuradan ve şuradan şunu bir anlamanız lazım. Ya ben neyi istiyorum? Neden istiyorum? Ne yapıyorum? Neden yapıyorum? Sorusunu sormadan, yani gerçek kendini anlamaya çalışmadan hiçbir yere gittiğiniz hiçbir yerde, yaptığınız hiçbir tercihte, verdiğiniz hiçbir kararda doğru düzgün, sağlıklı bir biçimde bir şey yapma şansınız yok. Yani kendi içinize dönmeniz lazım. İlk önce yapmanız gereken bu. Ben ne yapıyorum? Bunu sorgulamanız lazım. Bunu yapmıyorsanız sizin hiçbir yere varacağınız yok. Cehenneme de yetişmiş bir melek olarak sizi cennete koysalar orayı cehenneme çevirirsiniz. Kaç defa şahit oldum. Ben kendimi anlamaya geldim deyip tek yapabildiği, onun istediğini isteyecek herkes, onun söylediğini yap, yapacak herkes. Çünkü o sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıda işte ya organı var ya da mesleği var ya da egosu var ya da başka saçma sapan nedenleri var. Ona istinaden herkes, etrafındaki herkes onun dediklerini yapacak. Ve bu mutsuz, huzursuz, ne istediğini bilmeyen insanlar etrafındaki herkesi mutsuz, huzursuz ve ne istediğini bilmediği için ona hizmet etmek için varlar. Onlar da aynı olduğu için değişen bir şey yok. Yani hadi buyur.